İlk oturum, ilk bileşim.
Araban Belediye Başkanı Hasan Doğru, iki bin yirmi bir yılında yapılan çalışmalar ile ilgili değerlendirme yaparak iki bin yirmi iki yılında yapılacak ve devam edecek projeleri açıkladı.
Şimdi belediyemizde çalıştırılacak olan tam ve kısmi zamanlı sözleşmeli personellere
Gaziantep'in Araban İlçe Belediye Başkanı Hasan Doğru yapılan çalışmaları değerlendirerek yirmi beş kırsal mahallede ve ilçe merkezinde toplamda yüz elli üç bin metrekare parke taşı döşendiğini belirtti.
sözleşmeli personellere de yüzde yüz yirmi S D S desteği verdik.
Doğru, tarımla ilgili kooperatifin kurulduğunu ve amaçlarının kooperatife bağlı olarak bir soğuk hava deposunun yapılması olduğunu vurguladı.
iki bin yirmi bir yılı elbette pandemi süreci devam etti. İnşallah iki bin yirmi ikide bu salgının sonu olur. Bütün dünya gibi biz de kurtuluruz. Temennimiz o yönde. iki bin yirmi bir yılında biz belediye olarak e, ciddi işler yaptık. E, yaklaşık yirmi beş kırsal mahallemizde ve ilçe merkezimizde olmak üzere toplamda yüz elli üç bin metrekare kilitli parke taş döşeme işi yaptık. Yine Esentepe Kırsal Mahallemizde bir sosyal tesis kazandırdık. Bitti. Henüz resmi açılışını yapmadık. Ee, bu arada tabii e, yatırım anlamı taşımayan fakat gerek ibadethaneler, cemevleri, bunlara da ciddi yardımlarda bulunduk. Çevre düzenlemeleri yaptık. İlçemize yeni bir park kazandırdık. iki bin yirmi iki yılı içerisinde de hedefimiz ilçemizde en az dört yüz bin metrekare kırsal mahallelerle birlikte kilitli parke taş döşeme işi yapmak. Altı kırsal mahallemize sosyal tesis kazandırmak. Bir mahallemizde on bin metrekare üzerinde bir park ve e, halı saha düşünüyoruz. E, bütçemiz doğrultusunda biz e, bu hizmetleri bu yıl içerisinde bitirmeyi hedefliyoruz. Şimdi bizim hedefimiz bütün mahallelerimizde sosyal tesisleri bitirmek. Artı kilitli parke taş döşeme işi tamamen bitirmeyi hedefliyoruz bu yıl içerisinde. Yaklaşık dediğim gibi yüz elli bin metrekaresi yapıldı. Bir dört yüz metrekare daha yapılacak. Biz bunları bu yıl içerisinde bitirirsek kırsal mahallelerimizde hemen hemen bütün sorunlarını çözmüş oluyoruz. Altı mahallemizde de sosyal tesis yapacağız. Bu iki bin yirmi üçe de sarkabilir tabii. Ee, yine hedeflerimizden birisi tarımla ilgili bir kooperatif kurmaktı. Onu da e, bu yıl içerisinde gerçekleştirdik. Genel kurulunu yaptık. Ee, Kooperatif bünyesinde bir soğuk hava deposu yapmayı hedefliyoruz. iki bin ton kapasiteli. Bu biliyorsunuz bizim bölgemizin en önemli ürünlerinden birisi de sarımsak, Araban sarımsağı, coğrafi işaretli. Sarımsakla ilgili bu depoyu düşünüyoruz. Ee, çiftçilerimizin birçoğu ilçe dışındaki depolara götürüp e, muhafaza etmek durumunda kalıyor. Biz inşallah bu yükü çiftçilerimizin üzerinden alacağız. Kendi ilçemizde bir iki bin ton kapasiteli soğuk hava deposu hedefliyoruz.